Yeniden merhaba canlar. Ee, şimdi e, para karmasıyla ilgili e, ve etkileriyle alakalı e, söylemek istediğim birkaç bir şey var. Şimdi bu bizim sevdiğimiz insanın e, bize karşı yaklaşmasında bile blokajlar oluşturabilen, hayatımızda hani onun dışında bütün her şeyle alakalı çok büyük etkileri olabilen, e, bilmediğimiz etkilere yol açabilen, etkisi yani tahmin edilemez, çok büyük e, boyutlara varabilen e, bir enerjidir para. Yani para e, aslında bir enerjidir. E, şimdi zaman zaman böyle çok parasız kaldığımız e, dönemler olabilir. E, hatta çok paramız olsa bile, elimizde zaman zaman çok para geçmiş olsa veya aileden varlıklı olmuş olsak bile, yani öyle durumlar var ki e, bu para bizi e, enerji olduğu için e, bununla ilgili hani e, sıkıştırılabiliyoruz. E, içimizden fark etmeden etkilenebiliyoruz. Aslında insanlar varlık bilinciyle doğuyor. Yani Allah'ta varlık, e, Allah varlık bilincini insanlara yüklemiş bir durumda. İnsanları dünyaya getiriyor. E, dünyaya getiriyor dediğim yani hani e, can veriyor, varlık veriyor. Ama insanlar zaman içinde çevreden aldığı etkileriyle, etkilerle işte aileden işte aldığı böyle yanlış inanışlar, düşünceler e, o, dolayısıyla ya da atalardan bile bu gelebiliyor. Mesela hani e, geçmişimizde e, belki biz bilmiyoruz ama atalarımız hani öyle bir e, kıtlık bir bilincine hani varmıştır ki bunun etkileri e, bize nesiller sonra ulaşabiliyor. Bunun hiç farkında olmayabiliyoruz. Yani aslında biz kıtlık bilinciyle doğduğumuz halde, e, <laughs> pardon, bolluk bilinciyle hani yaratıldığımız halde, yaratıldığım yani içimizde bu kodlar hala var. Ama sadece hani zaman içinde bastırılabiliyor. E, bu kodlar kapanabiliyor, düğümler oluşabiliyor. E, bu şekilde kıtlık bilincine e, gelebiliyoruz. Bu bizim e, etrafımızdaki insanların bize bakışını, bize davranışlarını bile etkileyebiliyor. Mesela örnek e, sevdiğimiz e, biri varsa eğer, ondaki mesela parasızlık e, durumunu tetikleyebiliyor. E, veya hani parası varsa bile hani daha çok para kazanayım hırsına düşmesine sebep oluyor. E, dediğim gibi bu sadece onunla ilgili değil, bütün her e, etrafımızdaki yansımalarla alakalı e, bir durum yani. E, şimdi mesela geçmiş, bunun etkileri neler olabilir? Geçmişte mesela çok parasız zamanımız kalmış, çok parasız kalmış olabiliriz. E, bu şekilde enerjimiz, e, yani bilinçaltımıza bu şekilde para enerjisi yerleşmiş olabilir. Bunların sebeplerinden mesela e, Yani mesela hani öyle e, zamanlar olmuştur ki işte ben bir daha bu hani e, bu parasızlık düzeyine gelmeyeceğim. Bir daha hani bu işsizlik düzeyine gelmeyeceğim. E, veya mesela hani para işte kirlidir, para kötüdür. E, işte çevremizden aldığımız, ailemizden aldığımız kalıplarda da mesela bu olabiliyor. Yani işte çok para kazanırsan e, para seni bozar. İşte ne bileyim. E, hani bu tarz aklınıza getirebileceğiniz e, etkiler çevremizden alabiliyoruz. Bizde de yerleşmiş olabiliyor. Mesela şöyle garip bir örnek var ki mesela ben e, paraya hiç önem vermeyen biriyim. Biriydim yani. E, hani şey maneviyata daha çok önem veren. Hani bu çocukluğumdan beri bende böyle gelişmiş bir durum. E, mesela işte hani annem hep şey derdi işte hani e, kızım işte varlıklı biriyle evlen, işte seni mutlu etsin falan. Bu da ayrı bir durum. Yani e, şimdi hani o ayrı olarak o konuya gelirsek e, mesela hani böyle düşünceler olmuş olabilir. Hani onunla ilgili diyorum. E, böyle düşünceler yaşamış e, insanlar için diyorum yani. E, mesela hani zengin işte biriyle evleneyim ben mutlu olurum. Bu o kadar yanlış bir düşünce ki. E, ya da işte hani varlıklı biriyle karşılaştım işte benim için çok iyi kısmet mesela. Ama e, yani işte para bir enerji diyorum ya, yani onun getirdiği mutluluktan ne olacak hani <laughs> anlatabiliyor muyum? Mesela hani bazen işte çok fakir olmuş olabilir işte kişiler, ondan sonra e, hani evlilikle bunu kurtarabileceğini e, zannedebilirler. E, ama o geçici bir histir. Çünkü mutluluk bizim içimizden gelir. Bizim içimizdeki bilinçaltımızdaki düşüncelerin toplamıyla alakalı bir durum. Yani bu şekilde oluşan zihnimizle, kişiliğimizle alakalı bir durum ve o yüzden hani bu şekilde düşünen varsa para mutluluk getirmeyecektir. Getirse bile hani çok kısa bir dönemdir yani. Özellikle bu konuda e, hani ne derler mantık evliliği yapan insanlar e, yani sonra hani ömür boyu o insanla yaşayacaksınız. Bir de bunu düşünün. Yani sevmediğiniz, katlanamadığınız birisini sırf hani varlıklı diye, paralı diye hani bu şekil e, sonra hani mutsuzluk sebebi olur. Onu demek istiyorum. Yine insanların kendi tercihidir ama hani bu e, sadece hani sevmedi, sevmeyip de sadece hani varlıklıdır, paradır, işte şudur budur, ne bileyim işte yaşım geçti olabilir. E, işte çevre ne der falan baskısıyla evlenmek, e, bunlar zaten e, mantık evliliği. Bunlar hani bir hevesle belki yapılır ama sonrasında e, kişiyi ömür boyu mutsuzluğa sürükleyebilir. Hani sonra boşanırım dersiniz ama boşanamayabilirsiniz de. Ne bileyim şiddet görebilirsiniz. Başka şeyler olabilir. E, neyse o ayrı bir konuydu. <laughs> E, şey diyecektim hani işte annem öyle derdi işte hani varlıklı biriyle yani ha, o da hani e, anneler öyle der, babalar böyle der. E, hani işte çocukların mutlu olması için bunlar bu şekilde söylenebilir ama e, Yani işte az önceki anlattığım sebeplerden zaten e, mutluluk getiren bir durum değildir bu. Bu insanın içinden e, gelen akışla e, ilgilidir. Yani bilinçaltımızın e, düşünceleri, e, o bilinçaltımızda oluşturduğumuz düşüncemizle ilgilidir demek istiyorum yani. Şimdi e, ha bende de vardı. Bu nasıl vardı? İşte ben e, paraya önem vermiyordum. E, işte hani Hani bu para e, amaç değildir. Amaç olmamalıdır ve araç e, olmalıdır. Hani böyle bir düşünce var biliyorsunuz ve bu çok gerçektir yani. E ben de bunu ama yanlış şekilde hani zihnime kodlamıştım. İşte para amaç değildir, araçtır. E, işte para hani mutluluk getirmez. Para hani hiçbir şeye e, hani bu, bunlar da doğru da e, ben de hani de bu beni şeye yöneltti demek istiyorum. Hani bir yerden sonra hani böyle bir çıkmaza da girilebiliyor. E, bu düşünce doğru olduğu halde. E, nasıl bir düşünceye geçilebiliyor? İşte hani e, paraya artık hiç önem vermemek. Oysa dediğim gibi para bir enerji ve bizim hayatımıza e, bütün enerjilerin frekansları bizim e, hayatımıza, bizim enerjimize etki edebilecek ölçüdedir, etkidedir. E, şimdi ben e, anlatmıştım hani işte bir, e, bir yıldır hani böyle bir ayrılık zamanı geçirmiştim diye. Sonra Allah'tan barıştık yani, şükür Allah'a. E, mesela o Şimdi bu karşımdaki e, kişinin, sevdiğim kişinin parasızlığını da engelledi. Ve o tabii ki bu sebepten e, kendini hani hani erkeklerde olur ya işte, yani parasız olunca daha şey böyle hani gurur kırılması olabiliyor. Yani hani işte hani ben erkeğim, işte para kazanmalıyım. E, para kazanamıyorsam, işte iş bulamıyorsam mesela karşısına e, çıkmak da olmaz gibilerden bir düşünceye sahip olabiliyor. Yani e, benim o sıralarda işte e, çok böyle m, parayla ilgili korku, korkularım, pardon önce büyük konuştum. E, bununla ilgili bir mevzu geçmişti aramızda ve o demişti ki bana, yani ben parasızlık hani şu an yaşıyorum işte, hani alacaklarımdan alacağım alamıyorum e, hiçbir yerden işte. Ben de diyordum ki ya buna işte hani bu aşka engel mi? Yani hani bu her gün işte mesela konuşmamıza engel mi? Ben böyle düşünüyordum yani. Sonra ve büyük konuştum. Dedim ki e, yani dedim, bana dedim bu şekilde geleceksen dedim gelme dedim. E, ben dedim paraya hiçbir şekilde dedim, önem vermiyorum dedim. E, tam hani para bir şekilde önemlidir ama dedim hani bu dedim işte aşka engel değildir. Senin her gün bana yaz- yazmana işte ne bileyim her gün konuşmamıza aşka engel değildir dedim. Ve bu şekilde dedim hani düşünceni değiştirmezsen dedim bana gelme dedim. İşte bir yıl önce böyle demiştim ben. Ee, işte ben büyük konuşmuşum. Ondan sonra ben e, böyle bir parayla sınanmaya başladım. Yani ben işte parasızlık çekmeye başladım. İşte e, Annem babam vefat etti. E, onlardan aldığım işte evi geçindirdim mesela maaş işte bana yetmemeye başladı. E, dişle ilgili sorunlarım e, çıkmaya başladı. İşte dişçiye pa- para vermem gerekiyor her ay böyle. E, ben kısıtlı parayla e, işte böyle para da veremiyorum ondan sonra ya da veriyorum bu sefer e, bir şeyleri yetişmiyor. Yani böyle iyice korkuya girdim, endişeye girdim, kaygıya kapıldım. E, ve ben böyle e, bu şekilde düşünmeye devam ettikçe sevdiğim kişinin parasızlık sorunları artmaya başladı. Ama ben bunu o sırada fark etmiyordum. Ve e, ne zaman ki ben e, bir şeylerin farkına varmaya başladım, işte bir şeylerin uyanışına başladım, E, paranın da artık değerli olduğunu anlamaya başladım. Hani onu yok saymamak, e, onu o enerjiyi reddetmeme boyutuna geldim. Ve ondan sonra da onun da işleri düzelmeye başladı. Onda e, hani böyle işte alacaklarını vermek olsun, yani alacaklarını almak olsun, işte borçlarını vermek olsun gibi gibi. Yavaş yavaş hani onun da o şekilde durumları düzelmeye başladı. <laughs> Ya çok değişik değil mi yani? İşte bilinçaltımızın etkilerine bakın. Yani aslında hani öyle düşün, düşündüğümüz zaman bile hani para amaç değildir, araçtır. Evet, bu çok doğru bir düşünce ama bunu bu sefer de aşırıya kullanınca hayır para da bu sefer önemli değildir. Benim için hani değerli değildir. İşte para da neymiş, işte maneviyat daha önemlidir. Bunu işte aşırıya yükseltince bu sefer bu da ters etki yapmaya başlıyor. Dediğim gibi hani bu düşünceler e, bu parasızlığa e, ya da çok paramız olmuş olsa bile bunu işte hemen böyle yani çarçur edebilmeye, e, bunu kullanamamaya sebep olabiliyor. Mesela bir tane örnek var. Bir tane adam işte böyle seksenli yıllar civarında, bu yaşanmış bir örnek yani, e, çok yüksek böyle paralar kazanıyor piyangodan. Çarçur edip bitiriyor. Sonra işte bir dört beş yıl falan sonra böyle bir daha böyle piyangodan daha yüksek miktarlar kazanıyor. Yine aynı şekilde yine böyle yani yaklaşık dört kere falan bu şekilde oluyor. Ve e, sonrasında yani e, iki bin yedi civarında, şu araları bilmiyorum ama iki bin yedi civarında en son ayakkabı boyacısı işine tekrar geri dönmüş. Yani bu hani anlatabildim mi? Çok parası olsa da insanın, zengin de olmuş olsa ya da bir yerden eline toplu para geçmiş olsa bile parayı nasıl kullanabildiğimiz de önemli. Yani parayı nasıl harcayabildiğimiz, hem paraya önce değer vermemiz, e, bunun bir enerji olarak bir kere e, bünyeyi yani insanı etkilediğini e, bilmek, e, ona gereken değeri verebilmek ama harcayabilmeyi de e, bilmek gerekiyor. Mesela hani böyle bir şeyler alıyoruz alıyoruz diyelim sürekli. Yani mesela hani gerekmeyeni de alabiliyoruz. Yani ihtiyacımız olmayanı da alabiliyoruz. Bunların ayırdına varabilmek, yani parayı yönetebilmek, e, harcamalar har, yaptığımız, yapacağımız harcamaları hani düşünerek e, yapmak. Ama böyle küçük hesaplarda değil. Bu da hani insanı cimriliğe götürür ve cimrilik de zaten e, bu sefer şeye dönüşür. Yani İnsandaki bazı hani e, veçeleri kapatabiliyor. Ee, hani ruhun dizayn noktalarında söylemiştim ya, hani cimrilik değil cömertlik, hani etrafımıza yaydığımızda, yaptığımızda ve bize bu şekilde cömertlik olarak bu şekilde bize gelir diye. Biz mesela e, atıyorum hayır işleri yapmazsak bize bizim e, elimizdeki paranın, işte maaşımız olur ya da işte elimizdeki para olur. Bundan bir kısmını mesela işte e, sosyal yardım kuruluşları olabilir, bilemiyorum, işte e, yardıma ihtiyacı olanlar olabilir. E, böyle küçük küçük yardımlar olabilir. E, hem gönülden böyle gönülden bir zenginlik, e, hani işte yardım etmek insanlara, hayvanlara, hem de böyle ihtiyacı olanlara böyle ufak tefek de olmuş olsa hani e, ihtiya yani imkanı olan büyük de vermesi iyi olur tabii. E, dediğim gibi küçük küçük de verilmiş olsa böyle yardım amaçlı, e, hani o, onları da mutlu etme amaçlı, bunlar bize pozitif bir şekilde zaten dönecektir. Biz verdikçe e, bize gelecektir. E, biz mesela Mesela ben kendime örnek mesela hiçbir şey almayan doğru düzgün bir insandım. Yani bu sefer de etrafıma hani cömerttim ama kendime cimriydim. Mesela bu da bir hani e, blokaj yaratabiliyor. E, böyle saçıp savurmak değil, ihtiyacı olanı ala almak, e, ihtiyacın kadarı kullanabilmek, e, ama sonrasında bundan da pişmanlık da duymamak. Hayır, bir de bu da var. Yani işte diyelim işte mesela bir şeyi aldık, e, ettik falan. Yani e, geçmiş olaylar için diyorum. Hani mesela öyle bir şey almışsınızdır ki, öyle bir yere harcama yapmışsınızdır ki ya da öyle bir para kaybetmişsinizdir ki işte kredi işte almışsınızdır, ödeyememişsinizdir falan. Hani bir şeyleri böyle hani başlarsınız ya suçluluk duymaya. İşte neden böyle yaptım, keşke böyle yapmasaydım. Ee, işte pişmanlık mesela, e, endişe etmek, korku duymak, size gelmeyeceğini düşünmek, e, yapılan şeylerden artık hani bir hatadan dönülebiliyorsa dönülmesi tabii ki de iyidir. Ama dönülemiyorsa artık hani olan oldu diye bir şey demiştim ya daha önceki bir videoda. Olan oldu bu yani hani artık e, üzerinde bir şey yapılamayacaksa o şeyin e, olan oldu diye bakmak gerekiyor. Hani o şekilde olması demek ki daha iyiymiş. Yani her şeyde mesela hikmetini biz bilemeyiz. Allah'ın da bildiği bazı şeyler olabiliyor. Ya da bizim bazen mesela hani o dersi almamız için de olabiliyor. Onun dersini öğrenebilmemiz için de olabiliyor. Yani pişmanlık, suçlamak, kendini suçlamak hele ya da başkasını suçlamak, e, işte gel para konusunda böyle endişeye girmek, korkuya kapılmak ya da hırsa kapılmak. Hani biraz daha kazanayım, biraz daha kazanayım. Bunların hepsi enerjiyi, e, bu enerjiyi bozan şeyler ve bize ters tepki olarak gelecek e, olan durumlar.
Ee, burada kurban bilinci de olabiliyor. Yani zaten bu hani düşüncelere giren insan kurban bilinci haline düşmüş oluyor. Enerji bu şekilde kirlenmiş oluyor ve enerjilerin akışkan olması gerekiyor. Yani bir yerde hani sıkışabiliyor bu duygular e, ya da yaşanan e, durumlar, e, ne bileyim suçlamalar, yargılar, bunların hepsi bu enerjiyi tıkıyor, tıkıyor ve de bu enerjinin akması gerekiyor. Rahat bir şekilde akması ancak hani bizim kendimizi e, rahat hissetmemizle alakalı bir şey. E, şimdi ben kendimle ilgili daha önce bir şey söylemiştim. Hani parayla ilgili bir örnek de var, onu da vereceğim demiştim. Onu şu an yeri geldi söyleyeyim. E, şimdi ben herhalde on on beş yıl önce gibiydi. Tam zamanı hatırlamıyorum ama böyle bir öyle bir dönemimdeydim ki ya işte borcum vardı, ben iş arıyordum, bulamıyordum. E, parasızdım, hiçbir yerden para akışı gelmiyordu yani alem, alemden ne hiçbir yerden. E, beş kuruşsuzum işte gibi düşünün yani. Ama o sırada borçlarım da var. Bana gelen bir yardım da yok. Ben işte ağlıyorum, ediyorum, Allah'ım diyorum ne olur yardım et, işte ben ne yapacağım? Ee, işte hala iş arıyorum. İş aramayı zaten yürüyerek gidiyorum. Hani yol parası bile yok. O kadar düşünün yani. Ee, o sırada ailemle de bir küsmüştüm işte yani. Zaten zorlu bir aileydim işte. Neyse. Ee, ya da hani arada bir işte e, verilmiş olsa bile hani o bir iki günlük, iki günlük hani diyelim yol parası. Hani sonrasında yine e, elde avuçta hiçbir şey yok. Ama benim borçlarım var yani. E, nasıl diyeyim hani şu ankinden örnek verirsek mesela işte atıyorum işte üç bin beş bin gibi mesela bir borcum var. Bana verilen para işte elli yüz olmuş olsa ne olur? Anlatabiliyor muyum? Neyse. Sonra ben işte günlerce ağladım, işte depresyona girdim. Ee, sağa sola işte e, borç bulabileceğim işte birkaç e, kişi arkadaşıma sordum, aileme söyledim. Onların da o sırada zaten çok verecek durumda o kadar yoktu. Ee, sonra birden şöyle düşündüm. Ya dedim şey aslında bir yerde okudum yani daha doğrusu bunu. Ee, işte hani bunu rahat bırakmak, enerjiyi rahat bırakmak gerektiğini, bu konuda hiçbir enerjiye, kaygıya, korkuya girmemek gerektiğini. E dedim nasıl olacak? Hani ben korkuyorum, bu konuda hani endişeliyim, borçlarım var, hani veremiyorum, ne yapacağım ben diye. Sonra e, deneyeyim dedim. Ve ben sanki borcum yokmuş gibi düşünmeye başladım. Ee, yani bunu hani borcunuz olduğunda işte ne bileyim parasızlık çektiğinizde bunları hiç e, sanki yokmuş gibi, sanki hayat böyle bir bolluk içinde akıyormuş gibi, e, sanki zaten size bir şekilde gelecekmiş gibi o şekilde düşünürseniz e, bu enerji rahatlamaya başlıyor. Endişe ve korku bittiği andan itibaren.
Bunu tabii hemen yapmak kolay olmaz ama bunu hani düşünsenize, kaybedeceğim bir şey yok, bunu deneyeyim düşüncesiyle bile yapabilirsiniz. Ben yaptım gerçekten, bir süre sonra bana hani olur olmadık yerden bir sürü yerden bir para geldi, işe girdim, alacaklarımı ödeyebildim, anlatabiliyor muyum? Ee, ve bu tabii ki Allah inancını yükseltmekle de alakalı. Bizim bir kere rızkımız e, sağdan soldan değil. Sadece Allah'tan gelecek. Yani Allah bizim rızkımızı verecek. Ben o, bu inancı da geçmiştim. Hani dediğim gibi önceden işte dua ediyordum, Allah'ım ne olur işte niye olmuyor falan. Ee, ama sonrasında e, o işte hani para zaten bana gelir e, korkusunu, endişesini işte bıraktıktan sonra para zaten bana gelir ve e, bu bana dedim Allah'tan gelir. Allah dedim bana zaten rızkımı verecektir. Ve bu düşünceleri geçtikten sonra enerji önce hafifledi. Ee, ben bir kere bütün hani korkumu, kaygılarımı, endişelerimi bıraktım. Ve sonra Allah inancımı da bu şekilde sabitleyip Allah'a güvendikten sonra e, dediğim gibi işte bana akış gelmeye başladı. Yani bu şey de olabiliyor bazen. E, insan hani şu şekilde de düşünebiliyor. İşte hayat hakkında, yani hayattan hani e, alacağımı almam lazım, işte bana kalmaz e, gibi böyle bazen insan endişeye, hırsa kapılabiliyor. İşte bunların önüne bu şekilde ket vurabilirsiniz. E, rızkın sadece Allah'tan geldiğini, e, siz yani doğru bir şekilde enerjiyi düzenledikten sonra, kendinizle ilgili mesela kurban bilincini bıraktıktan sonra bununla ilgili o arınmalar o şekilde yapabilirsiniz. E, kendinizi bu şekilde inancınızı yükseltebilirsiniz. Kendinizle ilgili çalışmaları verdikten sonra bu akış zaten e, dengelenecektir. Şimdi Mevlana'nın bir tane sözü var. E, işte senin kabın ne kadar, senin kabın küçükse okyanusun suçu ne diye. <laughs> Bu kap şey yani hani içimizdeki e, düşüncemiz, bilinçaltımız yani bizi nasıl etkiliyorsa, e, diyelim o sırada kötü, olumsuz etkiliyor. Zaten e, bunu yansımalarını hani çevrenizden, kendinizden görebilirsiniz. Yani bende işte ne var? İşte parasızlık mı var? E, hangi enerjim e, alt durumda? Frekansım hangi bu yüzden alt durumda? E, etrafıma da bu şekilde olumsuzluklar geliyor. Benim o sırada kabım ne kadar küçükse bana da yani okyanusun suçu ne? Hani e, verilecek bize bir şeyler, Allah bize verecek. E, yani biz onu kendimize almaya açmadıkça, anlatabiliyor muyum? Bolluk bilincine biz gelmedikçe, rızkın Allah'tan geldiğini e, düşünmedikçe, ya bir şeyleri yani e, sakinlikle karşılayıp endişeyi, korkuyu, öfkeyi, e, enerjiyi bloke etmeyi bırakmadıkça e, bize bir şeyler gelmez zaten. Bunları bıraktığımızda gelecektir.
Yani ben layık değilim, işte hak etmiyorum. Yani bunlar da mesela çok e, önemli. E, işte kınamak mesela, e, çok zengin olanları kınamak olabilir. Çok parasız olanları kınamak olabilir. İşte beddua etmek mesela, birilerinin arkasından konuşmak. Bunlar bu enerjileri çok tıkıyor. E, şükür enerjisine geçmek bir de. Şükür, e, yani olana olmayana şükretmek. Dediğim gibi her şeyin Allah'tan geldiği bilincine gelmek. E, enerjiyi serbest bırakmak bizim hem para akışımızı düzenleyecektir hem bu enerjiyi e, düzenleyecektir. E, peşinden diğer e, blokajlarımız varsa, hangi blokajımız varsa onun üzerine çalışırsak, e, bu e, sıkışan hangi enerjimiz varsa onları düzeltme yoluna gidersek, e, zaten diğer enerjilerimizde e, frekansımız yükseldikçe, yani enerjilerimizi biz düzelttikçe frekanslarımız da yükselecek ve biz hayatı daha kolay, daha e, mutlu bir şekilde, daha huzurda kalarak e, düzeltmiş olacağız. Bu bizim sevdiğimiz insana da yansıyacak. Onun da biz de bu enerji düzeldikçe onun da e, parasızlık e, durumları düzelecek. İş bulma, işe girme, bu durumlar düzelecek. E, işte sağa sola harcama, e, saçma durumları varsa bunlar da e, düzene girecektir.